Soru on beş. Eda öğretmeni yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamalarında görev olan öğrenciler için numaralı formalar yaptıracaktır. Görevli öğrencileri gruplara ayıran Eda öğretmen, öğrencilerin forma numaralarını aşağıdaki kurallara göre belirlemiştir. Forma numaraları bir doğal sayının tüm pozitif çarpanlarından oluşacaktır. Farklı gruplardaki öğrencilerin numaraları farklı olup aynı gruptaki öğrencilerin numaraları aynı olacaktır. Gruplara verilen numaralar gruptaki öğrenci sayısına eşittir. Örneğin forma numaraları altının pozitif çarpanları olduğunda kutlamalarda dört grup halinde toplam on iki kişi görev alabilmektedir. Buna göre Eda öğretmen kutlamalar için yaptıracağı formaları yirminin pozitif çarpanlarını kullandığına göre kutlamalarda görevli öğrenci sayısı ve grup sayısı aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? yirminin pozitif çarpanlarını bulmak gerekiyor. O da arkadaşlar bir çarpı yirmi, iki çarpı on ve dört çarpı beştir arkadaşlar. Bakın buradan toplamda altı grup gelecektir ve toplamdaki öğrenci sayısı da yirmi artı on artı beş artı dört artı iki artı bir arkadaşlar. Buradan da kırk iki kişi gelecektir. Yani cevabımız C şıkkı.